Merhaba.
Bir kat, iki kat, üç kat, beş kat, on beş kat.
Evet arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Elemental güç. Şu Eren benim olduğumu bilmiyor.
Muşkar kocası.
Şu olduğumu bilmiyor. Şu anda bu Eren.
Yanına yatarken pişman olur, rahat yatarken.
Onu trolleyeceğiz.
Yo, pişman olmadım ki. Sen götünü döndün yattın daha şimdi sağ
Zevk mi aldın kız?
Şimdi sağlıyor ha. Evvel götünü döndün yattın.
Koca. Vay güzelcim benim vay. Gel Kenan bana dersin gari beş on sene sonra.
<laughs> Baba!
Kuduruk seni.
O kadar yaşlar.
Baba!
Ha?
Eren'in evine biri nükleer bomba attı.
Kudurdun ne dur oğlum.
Arkadaşlar gördünüz mü? Eren'i öldüremedik. Malım. Eren.
Dur oğlum bir kudurdun mu?
Lan oyun kastı. Arkadaşlar
Kalplerin dibi de düşeceksin diye pezevenk seni.
Eren'in evine bir de ben sizi göndereceğim. Şuraydı. Tam şurada.
Bir daha böyle sokarlarsa. Tak tabi dürsünü bir dersin gari.
Aa, şeytan öldü galiba. Arkadaşlar.
Gördüğün zaman seni aradı gene.
Dur bir. Eren bir şey yazmış mı? Şerefsize bak. Bir şey yazmamış. Efe sen misin diye. Bir de arkadaşım olacak şerefsiz.
Kaç kere sipariş veremedin mi?
Şurada mı lan? Çekilin ya.
Üç bin üç yüz, üç bin dört yüz lira bir
İçeri bestesi işte on
yedi.
On yedi.
Tempotion.
Yedi yeni olmuştu.
Devlup geldi. Dur Devlup'u öldürelim de. Ve böyle yeni başlayanlar para kazansın. Abicim çekilin bu. Ya. Zaman tuzağı. Büyük saat. Kıvrılma bombası. Tempotion. Tempotion. Zaman tuzağı. Lan ta, zaman tuzağı. Kıvrılma bombası. Oy. Büyük saat. Bir daha tempotion. Büyük saat.
iki yüz yedi çıkmadan bahsetti değil mi?
Zaman tuzağı. Ya.
İçeri atabiliyor dedi.
Abicim bir gidin, bir gidin, bir gidin, bir gidin. Aha Eren çıkmış. Eren çıkmış. Eren'i bitirelim.
Ben öldüm. Öldüm değil mi lan? Ben öldüm mü? Eren benim oğlum bence anlamıştır arkadaşlar. Diyorsunuz.
Kantarada bir yakalandılar böyle koyarlar elime.
Nereye gitti lan Eren? Amcam bu noob neden benim peşime geliyor? Tam bebeler para kazansın şuradan. Eren bebesi nerede? Bebişko Eren neredesin? Bebişko.
Sen ne oldu?
Bebişko Eren.
Ne oldu?
İçeride.
Olsam olsam yaşamak.
Yürü git lan.
Ha, keşke oturabilsek. Kaç günden oturamıyordum.
<laughs>
Deseydin bana.
Pıs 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 dedi ve daha kötü oldu.
Şöyle kafamı camdan soksam.
Kimse gözlemiyor. Dışarı uyuyor.
Tövbe.
Eren bana mı saldırıyor lan?
Çok pis uyuyorsun sen.
Ne yapıyorsun kanka?
Uyuduğunu da biliyorum.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Ben pis uyumuyorum, sen pis uyuyorsun.
Mal lan bu.
Boğazım, sen pis uyuyorsun.
Konuşma ya.
Dur.
Sen pis uyuyorsun kız.
Ben ne yardım?
İyi de sağ horlamaya başlayın zaten.
Git be.
Sorayım uyumadım diye.
Akşam o.
Şimdi de öyle. Ama bazen horlamaya başladım mı uyudu diye.
Eren'in bebişko evine girdik. Bebiş Eren gel buraya.
Sonra sadece zaman ben de ses dinleyeyim onu uyudu diye.
Efe, Efe baba ne yazdı biliyor musun?
Ha.
Efe Ebu Bekir öldürme.
E niye bir şey var ben size samancı diye. Baksın diye dedim uyur diye.
Ya.
Hayır hayır uyudu diye.
La bir susun bir susun. Başım ağrıdı la.
Ben bir saat uyudum hiç.
Uyusaydım.
Aa, biz, bir seneden iki seneden beri karnın yanında yatmışım uyumuyor mu ya?
Sabahla uyuyayım ben.
Ben bana duymuyorum be.
Öl öl.
Bir gün olsun ayrı.
Şerefsiz öl öl ya. Hocam.
Köpekleri. Şu köpekleri zaten git uzak. Uzaktık benden.
Ben de daksa var.
Git camımın dibinde istemeyeyim ben onları.
Tamam ben de daksa var.
Kafam ağrıdı her gün sabahın köründe kalkıyorlar. Cen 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 cen.
Oraya on tane böyle bir şey çakmışsın. Köpeklerime ben gitsin oraya. Ne bakın üstüne bir şey koyayım ben.
Hadi Eren çık şu merdivenden.
Cen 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 çok caydım.
Sonra ben yanıma gelmeye çalışırsınız bak.
İtten caydım. Nefret edeyim o köpeğe göresim gelmiyor.
Her şeyi göresin gelmeye senin. Ben köpekleri sen sıkıldın böyle. Şu sonra köpek senin köpek bakayım.
Baba Eren yazdı. Efe Ebu Bekir öl Efe Ebu Bekir öldürme yazdığını anladım da. Ben Ebu Bekir ne alaka? Arkadaşlar ne olabilir? Ebu Bekir. Ebu Bekir. Süt.
Ebu Bekir bir isim değil mi oğlum ya?
Evet işte. Bak, anne, anne tableti giriyordun.
Bir şey olmaz.
Aynen bir şey olmaz. Ben senin telefonu yazamam onu.
Kaç sene benimkini kullandığın zaman iki sene de ben senin telefonu tableti kullanacağım. Git başka bir şeyle oyna. Bir de.
Babam telefonu alırım ben de.
Ben de kullanacağım.
Öyle demiyorum baba.
Götte de, ağaçta da.
Ne oldu dönünce gitti açılıyor işte, aynı Efe de böyle yapıyor gece.
Baba.
Hı.
Öyle demiyorum. Nasıl biliyor musun?
Kendi yüksekte ben böyle bir garip olayım ki.
Hı hı. Hı.
Baba nasıl bili
Ediyorum de. Özlemişim yapmayı bacayla.
Çocuk bir şey soruyordu ama.
Ne oğlum?
Nasıl biliyor musun baba?
He.
Kendi bankamdan gidip parayı çekeceğim, senin telefondan alacağım. Öyle diyordum. Ben de babamın telefonundan alırım diyordum.
Tamam.
Ben babamın telefonu kullanırım demiyordum.
Her sene benim telefonum olacak, daha iyi çıkar. Ben ne olur?
Ne yapacağım on yıl ben telefonsuz ya da tabletsiz?
Ne on yıl ya? İki sene sonra alacağım işte.
Ben yılbaşında istiyorum.
Altın sınıfa geçtin canım. Millet görsün sınıfı.
Ne altıncı sınıfta ya?
Ne ya?
altıncı sınıf neden beşinci değil mesela?
Altıncı ortaya şeye geçtim mi? Altıncı sınıfa.
Ya şey... Eren bak belanı dedirme Eren. Vallahi bir yerden güç çalmışsın. Öyle şerefsiz seni. Dur şuradan çıksam ya ben. Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Artık onu geçmişim, şimdi gitmişim, beni gitmiş. Öldürdün beni. Yaşlandırdı beni Fatma.
Öldü lan. Çocuk ölmüş. Lan yere düştüm. Nereden geldim?
Bu manyak bir de min çuvalı sefer gelirse.
Ne alacaksınız? At dursun hayvan bakayım lan sen yüz daha fazlasın.
İşte nereye yiyeceğim onu düşünüyorum ben. Islanır, ne alır bu. Öyle yiyeceğim yer olsa iki üç alacağım. Niye bize her zaman uğraşmadı zaman?
Ya abicim.
Ha, Alemin tarlaya koy.
Ya.
Zaten su oradan geliyor Fatma.
Tarlaya koy yüksek yer.
Abicim kim yap? Kim sıkıyor?
Oradan çıkar ya.
Bu beri yandan geliyor.
Kim sıkıyor? Kim sıkıyor?
Eren çıldırdı. Ebu Bekir.
Bu çocuğum göğsüm yatmadı bu yolda lan kızım. Ay anam. Ay çocuğum.
Lan düştüm.
Kalk da gitsin kalk ben dedim öyle yatıyor.
Lan lan yer çekim kankimin evine girme lan.
Doğru konuş lan.
Doğru haklıyım kızım kimseni öldüreceğim yani.
Sen kendi yatağında yatarsan öyle oralara çarpıp çarpıp uyuma.
Hmm, gel kocanın yanına.
Oralara hiç geri gelemem.
Lan sen var ha karıştırma. Hmm. Çocuğum değil.
Ya şu mal.
Yok kız kılıcım mı vereyim?
Karnı bir tane dolu diyor. Daha markete gideceğiz. Daha su vermeye gideceğiz.
Benim alacağım bir şey yok baba. Benim her şeyim var.
Meyve suyu yok eşek herif.
Var.
Küçük meyve suları.
Küçük mü?
Tozlardan istemiyorum.
Al. Başka çeşidi varsa yani içmediğimiz falan.
Neyin içtiysen onu işte içtim.
Ben neredeyse hepsini içtim de.
Hiç sevmedi ya bu.
Vişneyi sevmedim.
Portakalı.
Portakal değildi o. Portakalın var, var mı?
Vardı, ben almadım, sen içti diye.
İçmedik ki, o şeftaliydi.
Ha.
Al, al anne varsa tamam mı?
Evet bileyim.
Ya abicim Ayaz geldi. Lan Efe. Dedi Ayaz.
Hı? Hı.
Akşama ne yiyeceğiz?
Kebap. Sen beğenidin değil mi?
Bir kebabı yapacağız.
Yok dedi.
Siz de alırsınız, bir tabak yersiniz.
Sen? Sen de yiyor.
Dolapta ciğerim vardı aslında.
Bak o.
Biraz durayım da ben çok da merak ettim. Çıkardığını diye. Ciğerim alsı yoktu. Onları bitirdim. Onları da doğru. Kaç kuzudan doğranmış kuşbaşı vardı. Onları acaba şişe geçirsem. Yaşlı kuzu. <laughs>
U A A A A. Şerefsiz Ayaz ya. Aa, Eren'e bak.
Evet, sendeki de yok yani.
Oha.
Kullanıyoruz işte sen de.
Baba. Şerefsiz Eren baba. Beni sıkıp öldürdü. Şimdi ona nükleer bomba atmaz mıyım? Şerefsiz. Sen demek beni öldürüyorsun ha? Sana nükleer bomba gelsin de adam akıllı ol. Nerede bunun evi? Ama çatıda değil ya. Çatıda olması lazım. Dur bir. Şurada birisi geliyor. Efendim şu. Çatıda değil. Şerefsiz çatıya çıksa.
Öküz gibi karı yetişmiyor ki. Hı.
Ho baba.
Hı.
Bom diye düştü. Arkadaşlar.
Nereye gidiyor?
Welcome Lozan.
İçeri.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
İçeri.
Trolümü bozdu Ayaz. Görüşürüz.